Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar yanımda Cansu var bakın. Arkadaşlar bugün şehir modu indirdim. Şehir gezeceğiz böyle bakın. Daha ben de hiç bakmadım ha. Cansu gel yanıma. Yavaş yavaş gidelim yürüyerek.
Abi valla. Biraz yaparım.
Kusura bakmayın. Gel Cansu eve bir gerek. Bakalım nasılmış.
Gidelim.
Geliyorsun değil mi? Arkamda.
Geliyorum geliyorum sen.
<laughs> Evet.
Ben hiçbir şey gözükmüyor.
Burada Dexter Room, Rasto falan yazıyor.
Estağfurullah.
Premium. Ama arkadaş çok güzel tezgah yapmışlar.
Bakayım.
Bunun burada kapısı da var. Aa kırdın kırdın yavaş. Kırdın kırdın.
Boş.
Gel Cansu.
Ya ben bir şeyler yapmak istiyorum şeyin modunda.
Yapma. Hayır patlatma.
Patlatmayacağım bir şeyler.
E tamam patlatmadan başka ne yapabilirsin?
Hmm, ben ne bilmiyorum.
Gel şuradan bir çıkak.
Abla parti.
Şimdi bakın arkadaşlar yapmışlar da biz nasıl çıkacağız şimdi buraya?
Gel işte. Sen nereye gittin lan?
Cansu düzgün konuş. Ben seni yanıma ışınlarım dur.
O tablolar da güzelmiş. Orada koltuğu seçiyorum.
Lan bu ne ya? Anam böyleymiş katlar.
Sen nereye gittin lan?
Rockstar. Anam varmış merdiven. Dur dur. Var mı merdiven?
Bu nereye gitti şimdi?
Oh banyo bu oh. Oh.
Sen nereye gittin?
Ben banyo yapacağım. Bıcı bıcı yapacağım ben. Bıcı bıcı.
Nereye gitti? İlla şimdi bir yerden kaybolmam gerekiyor.
Aa bunu açın ben de su gelseydi keşke.
Ben de bir şeyler yapıyorum.
Oh anam bıcı bıcı olmadı la.
<laughs>
Bıcı bıcı başaramadık la. Hadi ben bıcı bıcı yapacağım. Can seni ışınlıyorum yanıma.
Ben bu evler tamam mı?
Bıcı bıcı yapalım. Girebilirsek.
Girdim.
Bıcı bıcı yapalım. Mis gibi kokalım.
Çekerim kalem.
Bıcı bıcı yapalım.
Ya yavrum.
Dalinle.
Daline.
Hadi gel.
Misimi tokalım.
Gel.
Daline. Dur denemiyorum.
Oha nasıl yapmışlar lan bunu?
Neyi?
Yoksa çeşme var. Oo yatağa bak yatağa. Oh. Ben yatacağım. Oh, evet.
<laughs>
Evet yatak. Televizyon siyah yünden kesin. Evet.
Evet.
Hocam. Uuu. Evet. Simetri taraftan açılır.
Böyle
Burası ne? Burada var.
Gel. Uzaktan mı gidiyorsun?
Gizli geçit var diye kanka. Bakayım buna.
O bir şey.
Oo, mantık hatası.
<laughs>
Evet, çıkalım buradan.
Lan ocağı çok güzel yapmışlar.
Abi, oha.
Ocağı çok güzel yapmışlar.
Çok mantıklı.
Lan ben de bir tane ev yapacağım. Böyle bir ev yapacağım.
E sen yapacaksın. Pırt.
Yapacağım. Lan çeşme. Nasıl yapmışlar lan bu çeşmeyi?
Ben kek yiyorum bak. Kek yedim.
Ben bitirdim de. Ben de kendime ben de kendime tek alayım.
Vallahi bitirdim.
Ben de kendime yemek yemek koyayım.
<laughs> Ben evi gezeyim. Daha bu birinci ev ya. Bu büyük büyük ihtimal yirmi dakika oldu. Ama arkadaş hepsini gezmeyiz artık, ne yapalım. Ah yatak. Ah yatak. Artık batak.
Oo, karnım şundan tavuk. Oh.
Ya sen yaratıcısın.
Bana ne tavuk al. Tavuk al. Tavuk. Acaba burada market var mı? Market moduna, moduna gidelim. Bundan sonra market modu. Abi. Abi. Abi.
Ne?
Market moduna gidelim mi? Market modu.
Cansu bak bakayım ya, hayat yaratıcı mıyız?
Hayır.
<laughs> Evet şimdi bu kata gidelim.
Ya şimdi
Helal olsun, yapabildin. <laughs> Böyle böyle geleceğiz katla. Sende et var değil mi? Kaç tane var?
ee, altmış dört.
İyi. Oo, dolaba bak.
Ben bir bakayım.
Bak ama bak, bak. Bu düğme basın aşaması lazım. Uf vallahi açılıyor. Oha, davlumbaz. Yok bir şey yok. Aa Cansu aşağı inme taktiği buldum. Dur inme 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 dur inme inme.
Nasıl buldum?
Bak suya atlayacaksın, tamam mı?
Tamam.
Atla suya. Biraz hava al çık. Hava al çıktı. Ben yeni bir su alayım. Dur, sınırsız su alayım. Hava alamadım. Allah dayı. Aa.
<laughs> Aynı Mustafa dedi.
Çok iyi değil mi? Ah. Ben hiç bırak ellemeyeceğim. Ah. Ah. Ah bekle biraz bekle dur su aksın biraz bekle. Heh, tamam ak aktı. Yavaş yavaş.
<laughs> Çok eğlenceli lan.
Değil mi? Ah. Aqua park yaptık yemin ediyorum.
Bence de.
Kır. Biraz suyu tekrar alabilir miyiz? Dur.
Ne?
Tekrar alabilir miyim?
Alabilirsin.
Alamıyorum ya.
Abi sana eşeğe tavuk vereyim mi?
Verme.
Tamam.
Acıktım ne isterim ben senden.
Ben daha acıkmadım.
Ha aldım. Gel.
Bir tane yemek istiyorum.
Yine su aldım. Ye. Ne?
Sen yaratıcı mısın?
Hoppala cuppa. Hayır, evet, hayır. Hayatta kalmadı oğlum. Ben senin gibi hilekar mıyım?
Yok ben de yaratıcı.
Çünkü ben yaptım. <laughs> Sen yönetici benim. Oo, hapishane mi var lan? Ha.
Hapishaneye gidelim.
Oğlum bu ne lan? İnsan çıldırır burada.
Ben de.
Her yerde bir kapı çıkıyor. Ana! Bay bay.
<laughs>
Sen gidiyor. <laughs> Ana!
Ben hiç yanına gitmiyorum. Ben seni öldürürüm.
Öldürdün zaten manyak. Oh! Son bir canım kaldı. Kapkara kala.
Öldüm! Eşek.
Aa, dur yanıma ışınlayayım. Aa, ışınlayabilir miyim?
Eti aldın mı eti?
Aa. Gel.
Lan niye dua? Ne? Tövbe estağfurullah.
Anam! Heh, gel çık şuradan.
Ne?
Çıktım. Aa. Hoo!
Lan ben ne?
Ev var, ev var, ev var, ev var, ev var.
Lan sen durdun.
İyi.
Duruyorsun sen.
Ana arkadaşlar Cansu'nun telefonu bana girdi. Nasıl yanıma ışınlayayım ışınla.
O benim sen, o senin telefonun be.
Ay onu o
Lan.
<laughs> Dur daha bekle. Senin harita yüklenmemiş.
Lan abi.
Arkadaşlar benim telefonum çok kötü olduğu için. <laughs> Remi iki G B'tı.
Eskiden
Bir de P U B G Mobile Lite'ı da sildiğime rağmen. Ama benim tablette zaten P U B G Mobile var, P U B G Mobile Lite var. Brawl Stars var, oyun var yani.
yükleniyor.
altmış dört G B şey var.
Lan senin yüklendi.
Yüklendi mi? Gel.
Lan neredesin sen?
Buradayım. Buradayım. Üf. Bu evin kapısı vardır illa ki bence gel.
Bende de.
Olmasa bile bize de taktikler bitmiyor yani. Gel sudan çık.
<laughs>
Hoppa. Dur suyumu da geri alayım.
Ay ay.
Alamıyorum
Aa, ben çıkamadım.
ben. Ben suyumu geri almadım ki. Bari alayım. Ha.
Ya.
Ben de, ben de tekrar indim be.
Ben de şu buraya koy.
Gel çabuk çabuk gel. Bak şu inmeden çabuk gel. Heh, şimdi alayım suyu.
Ha.
Oh, beleş.
<laughs>
Gel şimdi. Bak şimdi bak. Bu ev... Ya önüme niye geçiyorsun? Önüme geçme amacını öğrenebilir miyim? Hoppala.
Öğrenme.
Oha ne kadar mantıklı.
Oo. Ben de bunu yapmıştım ya. Neyse.
Ben bunu basit plakasından yapıyordum.
Ben de. Sen de öyle değil mi?
Ha. Ben de de nereden beri ne diyor?
Aa koltuğa bak.
Hmm. Gel bunu, bunun merdiveni vardı. Evet var.
Çok güzel koltuğu var.
Oha merdiveni nasıl yapmışlar?
Lan yuh. Ben yardım üstüne bastım. Yüz yüz diğer olsun.
Oha koltuğa bak. Evet arkadaşlar bugün sizlerle birlikte.
Bir.
Nasıl gözüküyor? Ben senin telefonuna bir bakabilir miyim?
<laughs>
Neyse evet gelelim.
Evet arkadaşlar bunu sizlerle birlikte e, video çekiyorum.
Ya sus ya boş yapma.
Video.
Oo bravo.
Videonun içine video.
Heh bak ya yatak dedim var ya zaten yatak. Dur biraz gece olmuş gel uyak.
Eh böyle yatak olur.
Gel oh yan yana kardeş kardeş.
Oh.
Yanım.
Eh. Oh lazım valla. Yemek de yerim. Senin karnın acıkıyor, benim acıkmadı.
Ben de acıkmadı nedense. Ben ben bu evi yapabilsem ben bu evi yaparım.
Yapamaz.
Yapabilsem diyorum bak. Ben gidiyorum.
Oo ne kadar mantıklı.
Sen, senden daha mantıklı. Bu arada evin kapısı varmış.
Hmm. Sen nereye girdin yine? İşim.
Ben şimdi bir şey aç.
Sen bir şey yaparsan sen neden beni getiriyorsun? Ben bir, şunu yaratıcıya al da bir şeyler yap. Canım istedi şey.
Bak ben neredeyim? <laughs>
Şuradan şuradan.
Aa sesi. <laughs>
<laughs> Ya tövbe ya.
Aa sesi.
<laughs> Bir de götünü salla.
<laughs> Salim. Oy.
<laughs>
Gel. Çabuk çık çabuk.
Abi şurada bir tane tatlıdan ev var.
Aa tatlı mı? Fakir ev yani.
Evet.
<laughs>
O iki tatlı yatak.
İki katlı yatak. Oo.
Gelsene be.
Oo. Çok büyük bir başarı ya.
Bu ne?
O pırt yeri. Çık lan şaka yapacağım. Çık. Sapık.
Yapacağım ben.
Çık lan.
İnternet ya var.
Ha.
Dur kapıyı da kapatayım.
Kapat bakayım. Evet tamam.
Ya benim tuvaletim nerede, ben de dedim.
İşimi gördüm. Oha. Mum, oha. Abi adamlar akıl yapıyor. Ben çıkıyorum.
Bir bakayım. Yuh çüş.
Sen çüş. Terbiyesiz.
<laughs> Ama ne yapayım abi? Ama ne yapayım abi?
Ne yap deme. Oha.
Ama ne yapayım abi?
Ne kadar güzel olmuş. Ha.
Yuh. Ben biliyorum.
Aa sesi. Bak üstünde yürüyen masayı zaten demek ki sağlam masa. Şu neymiş? Şunu çok merak ettim. Şunu kıracağım.
Niye?
Bu. Mum diye biliyorum da bakayım neymiş. En çubuğu he. Lan ne alaka mum mu ya? Ben de ne salak çıktım ya.
Ne salak. <laughs>
Mesela sanat o.
Salak o. He, o Saban'ın filminden başlayacağım değil mi?
He.
He, adam. O pasta, üç tane pasta.
Lan. Lan bana kadar.
Oh.
Ya sen hala da pasta buluyorsun be.
Eh, acıktım mı abim ya?
Ben nasıl acıktım, ben de acıkmıştım. Bari bana biraz tavuk ver de karnım doysun.
Yok. E, çok mu istiyorsun? Tamam. Bakın arkadaşlar.
Bir şeyler var mı? Bütün taşları bitirmişler. Bir şeyler var dedi.
Anam. Tavuğumun hepsini attım. Tavuğum nerede? Ver lan hepsini. Öldürürüm bak seni. At hepsini. At hepsini. At. At. Atmıyor bak, kaçıyor. <laughs>
Lan burada.
Hayır, tuştan başlamadım. Arkadaşlar ya bu video nereye gidiyor böyle?
Lan lan.
Salak, onun eğri mi var?
Lan git bitirme canımı.
Lan ölmüyor da. Geber. Ben sana bir şey yapayım mı?
Lan yarısını yaptım. Eğer bulan mı orada zaten? Yapma bunu.
Arkadaşlar oluyor mu bilmiyorum ama yapmaya deneyeceğim yani. Kanka be olmuyor. Şunu versene.
Hayır.
Bak bak yanıma ışınlarım bak seni bak. Onun kolayı da var.
Ya. Of.
Bak sen bak şimdi ne yapacağım arkadaşlar. Bakın şimdi. Susar mısın?
<laughs>
Dıyarlık yapma. Yanlışlıkla ayarlara bastım ya. Bir dakika ben biraz gideyim, ben onu halledeyim öyle şey.
Sende mum var. Orası su var.
Kırdım. Aha, tamam. Şimdi yaparım. Ben arada bu arkadaşlar telefondan oynuyorum, bir yandan da bunu hallediyorum. Hoppa.
Hayır. Al hadi al. Uf, gıcık.
Yine oldu.
Gel bir yukarıya çıksana, havaya yüklen bir. Benim yanıma ışınlayayım seni. Tamam mı? Ya yok ya, gerek yok.
Ne yapacağım? Sadece sen bir şey yapacaksın. Ee,
Yok sen ne yaratıcısın görmüyor musun? Ama bak hiçbir şey yapma Cansu, bak hile yapma.
olacak.
Gel bak alırsan Cansu bak seni bak öldürürüm, her şeyin üstünden gider. Onun kolayı var. Haberin olsun.
Yani yaratıcı yapma bir unutuyor. Tam sözü yaratıcı yapma bir.
Sen yaratıcısın.
Ne?
Havadayım mıydın?
Evet.
Bir de düş düşmüş. Yani öldün herhalde. Ben seni yanıma ışınlayacağım.
Tavuğum gitti. Ya seni Allah.
Zaten ya zaten acıkmıyoruz ki herhalde. Gel.
Ben ben tutuyorum başlarına.
Nereye çıkıyorsun? Sen benim videomu bozuyorsun. Seni öldürürüm.
Aa, sen almışsın. Bana ne? Bana ne?
Bak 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 bir bunu aldım bak.
Sen sen çok kötüsün. Sen çok kötüsün.
<laughs> Hayır hayır.
Hiç acımayacağım.
Sen kim lan? Canım bir dakika. Vuracağım mı?
Ben tutuyorum.
Tamam tamam gel sana et vereceğim. Gel. Vallahi çıkma. Can sen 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 şeker attın. Vallahi bak sana kılıcımı.
Sadece tuttum.
Arkadaşlar Cansu gel. Vallahi bak vereceğim bak. Bak vallahi arbaletimi vereceğim. Bak pardon kılıcımı vereceğim. Bak benden de arbalet olacak. Hadi. Hadi Cansu.
Bana ne şimdi?
Hadi Cansu bak ya. Hıyarlık yapma.
Sen öyle yapıyorsun bana ne?
Cansu hadi vallahi gireceğim.
Niye de yapmıyorsun?
Tamam. Zırh da vereceğim. Tamam söz. Biliyorsun değil mi girmeyi? He? Hadi arkadaşlar Cansu'nun tribini izliyoruz. Uf tek atıyormuş lan bu.
Nasıl yapacağım ben be?
Ver.
Şunu baş bir edelim. Şimdi Martin modu yapalım.
<laughs> Tamam.
Martin modu istiyor.
Dur su video yirmi dakika olsun, biraz boş sohbet yapalım. Arkadaşlar kanalım <laughs> Arkadaşlar bu arada kanalım düşüşte, abonelikten çıkıyorsunuz ama bakın sinirleniyorum. O kadar uğraşıyoruz yani, modlar indiriyoruz.
Ya sizden beş like on like işidir yani ayıp olur.
Arkadaşlar bundan sonra da kardeşimle P U B G Mobile Lite videosu çekemeyiz çünkü P U B G Mobile Lite
Yok.
Ve indirmeyeceğim. İndireceğim. Ve Minecraft'ı silip Cansu'nun telefonu, benim telefonumda.
Gidiyor.
İyi oldu diyeceğim mi? <laughs> Diyeceğim mi? Bana vurduğun için tam sileceğim.
<laughs> Tam tuttu diyor be abi.
Senin gibi. Ha.
Ya.
Geldin mi?
Market modunu. Sen beni başka bir şey moduna mı çağırıyorsun?
Oğlum daha indirmedim ki. <laughs>
Market modu.
Dur hemen bu videoyu bitireceğiz öyle.
Ya ben yeme be.
Al. Kılıcımı al. Ama vuracağım mı?
Ne? Vurmayacağım.
Ben şimdi kaçayım da. Bak yüzü gülüyor bak, kesin vuracak bak.
<laughs>
Vuracağım mı lan?
Yo ben domuz seçeceğim. Ama bir şey çıkmadı. Lan eşek!
Kaç götürdü?
Bir buçuk.
Aa! Bir buçuk mu? Oo, benim seni öldürmem imkansız.
Ya iyi oldu.
Ben suyla bir yere çıktım, sana yüksekten yüksekten vuracağım.
Yoksa ben de senin
Arkadaşlar bir üç dört dakika Cansu'yla savaş yapalım.
Ya sen eşekmişsin be. Eşek.
Eşekmiş gibi.
Ama hızlı modu hep hızlı diyorum artık. Hızlı diyorum.
Geliyormuş.
Hızlı diyorum.
Geliyormuş.
Hiç şansın yok, hızlı diyorum.
Ya üstüne zırhlar da var, ağırlık yapıyor.
İyi oldu.
Suyumu da aldım.
Lan eşek.
Neredesin? <laughs>
Şimdi eşek var.
Planıma uğraştım. <laughs>
Lan eşek.
Sen onu kırmamışsın sürer. Hadi kır kır köşeden kır.
<laughs>
Ben yine seni vururum ki. Ben iyi arbaletçiyim. Hmm, uf tam götten. Bu arada benim dersim var saat kaçta? Arkadaşlar, arkadaşlar biraz daha oynayalım, bitireceğiz. Anam ölmüş. Neyse arkadaşlar, Cansu beni dövecek birazdan. <laughs> Bu video hemen bitsin. De dövmeye başladı.
Güzel.
Görüşürüz. Bay bay.